Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta eski hesabımı buldum. Çok mutluyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dead Warrior. Bu hesap arkadaşlar bildiğiniz gibi e, benim yani ilk hesabım. Kaybetmiştim. Buldum. yirmi yedi bin kupa falan da herhalde. Sonra yirmi dokuz bin beş yüz kupada arkadaşlar şu anda ve şey etkinliği geldi arkadaşlar. Canavar. Canavar yumurtalar etkinliği geldi. Biz onu yavaş yavaş kasıyoruz. Ee, bugün arkadaşlar birlikte iki tane yumurta açacağız ama öncesinde dükkanda bir star hediyemiz var. Onu bir açalım diyorum. Altına yumurta var arkadaşlar, onu açtık. Videosunu çekemedim onu. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar beraber sizlerle beraber. Süper Ender. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra Brawl Stars gelmesi şerefine de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ne istiyorsunuz yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar birlikte tek hesaplaşmaya gireceğiz. Ondan sonra da iki tane yumurtamızı açacağız. Haydi bakalım. Uzun zaman olmuş arkadaşlar Brawl Stars çekmeyeli. Başlıyoruz. Stu. Oyun arkadaşlar çok değişti ya. Stu ile oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Öyle yapma. Böyle gidersin. Seni yerim. Ben yüksüz kaldım abi. Hoppa dostlarım seni. Ne güzel kaçtım ama ya. Yük alalım abi. Oo. Sen kaçıyorsun ama gel buraya gel. Ana arkadaşlar onu öyle. Öldürme lan. Kaçıyorum anne. Hayır anne. Hayır anne. Kaç abi kaç. Bir kişi de ölürse arkadaşlar tamamız. Bir kişi daha ölürse yükü. Oğlum bu sapık gibi takıldı peşime. Ben şöyle aşağılara gideyim ve bir kişi arkadaşlar. Üç kişi kaldı hatta. Ee, ilk star hediyemizi alacağız arkadaşlar. Beni öldürebilirsin kardeşim. Gel öldür beni. Eyvallah. Evet arkadaşlar. Star hediyemizi açacağız şimdi ama ben hemen tekrar oyna deyip bir star hediyesi bir yumurta açmak istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım yumurtamızdan neler çıkacak. İlk, şu an arkadaşlar yumurtalardan en fazla gizemliye kadar gidebildim. yirmi dört tane yumurta açtım. Gizemliye kadar gidebildim. Bakalım bu videoda belki efsane çıkartabiliriz. İnşallah. Brock sıkıntı bir çar.
Saran sarar yani. Bu çar sarar. Ama ben akşam bu evi pusarak oynayayım. Gri Grif miydi onu? Yok şeydi onun adı. Raf Raf. Albay Raf. Raf Raf. Ne yapıyorsun bu oğlum ya? Hızlı hızlı ölüyorlar, güzel. Sus arkadaşlar zamanında on bin kupada verilen bir karakterdi. Artık öyle kupa mufa yok. Yani kutu mutu yok. Kutular kalktı. Bildiğiniz gibi kaç sene, iki sene olmuştur herhalde. Üzücü yani, kutuların kalkması arkadaşlar. Saçma bence. Böyle de iyi oldu arkadaşlar. Ama star hediyeleri de güzel bir hediye şey yani, çağrı oldu yani, güzel bir sistem oldu. Ben şöyle şu köşelerden bir yere gideyim de. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Hemen canavar yumurtasını açmak istiyorum sizlerle birlikte. Şöyle. Pusa pusa oynayalım. Miko ne haber? Abi Miko öldürme. Miko'yu... Tamam. Abo. Sıçtık sıkıştık. Miko ne haber aslanım? Ya sevmiyorum işte bunu ya. Abi sevmiyorum Miko'yu. Sevmiyorum. Nefret ediyorum Miko'dan. Abi sev nefret ediyorum Miko'dan ya. Zıplıyor abi, kaçamıyorsun ya. Tamam. Miko yok değil mi? Tamam, okey. Edgar var. Leon, bazı güzel arkadaşlar, güzel maç olacak. Dead var diyor, bakalım ne yapacak bu maçta. Ama o ne öyle? Ama biri beni izliyor arkadaşlar. Evet. Godzilla geliyor. Godzilla gelmeden gelme. Abi geldiler abi. Geldilerse biz de geliriz baba. Tamam mı? Adam o. Bak nasıl adamı korkuttu ama. Korkuturmadım, altına sıçırtırım ha. Adam ağzına sıçırtırım lan. Ayık ol lan. Hop. Sıkamadım. Spin on the wind. Baby baby baby. Şimdi tutalım abi. Evet arkadaşlar. Like da abone olmayı unutursanız hemen şu anda abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Ee, bu arada biraz abonem düşüyor olan ben hiç anlamam yani. Ama arkadaşlar önceden her gün video atmaya çalışırdım. Şimdi çok video gelemiyor. Niye ben de bilmiyorum. Hop. Burada biri varsa. Şurada Leon var, onu biliyoruz da. Evet.
Colt var orada. Melodi, Melody'den kaçarım abi. Melody'den kaçmak lazım. Hem de çok acilen. Ama bana sıkarsan ben dalalım yani. Tamam. Melody'yi de altına sıçrattık. Leon burada mısın? Leon buradaymış. Leon buradaymışsın dedik. Öldük aşağı olsun. Yumurtamızı aldık. Şimdi şöyle hemen çıkacağız. Ender süper ender oldu. Destansı oldu. Aman ya Rabbi. Ve güç puanı ver. Şimdi arkadaşlar Ender. Sağ, sol. Yukarı, aşağı. Allah da kahretsin, mutasyon geldi. Susunun mutasyonu mu? Hangi olduğunda balık toprağı patlatır. Olmadı. Sevmedim bunu. Ee, arkadaşlar ben sevmedim artık. Ben onu sevmedim. Şimdi şu düşük bir karakterle girip e, öyle bir şey yapacağız. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Willow'la oynayacağız. Ben arkadaşlar diğer yumurtayı alıp geliyorum. Arkadaşlar bu maçtan sonra şeyimizi açıyoruz, yumurtamızı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ne olacak? Böyle bir işin içine tüküreyim. Şey, bu arada Arda Güler'in maçı var bugün. Onu izleyeceksiniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Gel buraya. Gel buraya lan. Hop dodge'ladım abi. Gel abi. Hop şöyle attım abi, koşuyorum abi. Hop. Birinci kol var. Tamam. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun abi? Ben sıkıştım. Ne oluyor? Abi. Eldivenim orada kaldı. Ne yapacağım ya? İnternet ne oluyor? Adamların ölmesini bekleyeceğiz abi. <clears throat> beş. Bir kişi daha ölsün, o ben olmayayım. Eldivenim de orada. Aha. Koşarım abi, koşuyorum. Koşuyorum. Eldivenimi almaya gidiyorum. Hoppala. Aldım eldivenimi. Ve dört kişi kaldı arkadaşlar. Oba. Öldük. Şimdi yumurta açma vakti geldi. Hadi bakalım.
Bum. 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 Süper Ender. Bum. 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 Destansı. Bum. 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 Gizemli ne oluyor? Bum. Bum. Şaka laka laka laka. Ne diyorsun? Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Işık yandı. İkinci ışık yandı. Yandı ışık. Aa! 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 Lan! Godzilla Buzz çıktı. Ne diyorsun? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Anne ne oluyor? Godzilla Buzz. Godzilla Buzz. Godzilla Buzz. Anne kussam mı? Anne ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Godzilla Buzz çıktı. Hiper şarjlı bastığında Godzilla olan. Ana! <laughs> Arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum. Bunun zamanında hiper şarjını yaptığımız zaman, hani hiper şarjını bastığımız zaman videosunu çekelim. Şu anda videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.